Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ataberk. Bugün sizlerle Poyraz Karayel setindeyiz. Dur. Şimdi bunu ben oraya atacağım. Sen de getireceksin bana. Heh, getir bana. Alamadın, alamadın, alamadın. Evet, bugün final bölümünü çekiyoruz. Bayağı üzgünüm diyebilirim. Ama yapacak bir şey yok sonuçta. Her güzel şeyin bir sonu vardır. Şimdi bunu oraya atacağım. Onu getireceksin, tamam mı? Bak bunu. Getir onu bana. Orada, orada, evet. Neyse, şimdi ben yavaş yavaş karavana doğru yürüyorum, geçiyorum şu anda. Hazırlığa gireceğim. Kostümlerimi giyeceğim, işte ezberimi falan yapacağım. Ondan sonra sahneye girip sahnemi çekeceğim. Sonra da evime döneceğim. Bu sefer getireceksin. Koş getir bakalım. Bu sefer getir onu hadi. Bugün çok güzel bir gün. Hava çok güzel. Güneşli falan.
Gel bak gel. Gel.
Ben ıslık çalamadığım için yapamıyorum. Bu güzel günde sizlerle beraber olduğum için çok mutluyum şu anda. Şimdi yavaş yavaş yürüyelim karavana doğru. Ay kaçtı.
Gel be.
Yapma Şahin abi, kovalama onu.
Kovalamıyorum onu, yakalamaya çalışıyorum.
Ay, ya onu, onu çağıracağım ben. Bugün final oldu. Beni gerçekten üzdü yani. Baba şöyle bir köpeğimiz olsa çok süper olur ya. Ama yine de yapacak bir şey yok. Sonuçta yeni projelerimiz olacak. Daha farklı e, dizilerde, işte programlarda falan göreceksiniz beni. Bakın burada bir arkadaşım daha oldu. Çok eğlenceli geliyor yani set günleri. O yüzden seviyorum bu işi. Şimdi geçeyim karavana. Hop.
İsmi ne onun ata?
İsmini ne koysak? Johnny koyalım. Johnny. Johnny olsun değil mi? Beğendin mi ismini? Evet, neyse arkadaşlar, ben şimdi karavana geldim neredeyse. Karavan hemen şurada. Şimdi videoyu kapatsak iyi olacak. Hoşçakalın.